Birinci Dünya Savaşı yılları. Kadim Mezopotamya toprakları. Korkusuz Türk askerleri, Dicle'nin kıyısındaki Kut bölgesinde dönemin en güçlü ordularından biri olan İngiliz ordusuna karşı amansız bir mücadele verdi. Yabancı işgal güçleri tarafından vatan toprakları saldırıya uğrayan Türkler, Allah'ın onlara verdiği iman gücüyle bu topraklarda bir destan yazdı.
Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti dört bir yandan abluka altındaydı. İmparatorluk günden güne parçalanıyor, topraklarımız elimizden alınıyordu. Bu amansız saldırıya direnen Türkler dört bir cephede vatan savunması yapıyordu. Vatan toprağını korumayı ve bağımsızlığı namus bilen Osmanlı'nın yiğit evlatları, dünyanın en güçlü ordularından birine sahip olan İngilizleri Çanakkale'de geçirmediler. Batı Anadolu'da hüsrana uğrayan İngilizlerin hedefi bu kez Bağdat'tı. Peki İngilizler Bağdat'ı neden bu kadar önemli görüyordu? İngilizler Bağdat'ı istiyordu çünkü zengin petrol yatakları bu topraklardaydı. Ayrıca İngilizler Basra Körfezi'ni ele geçirdikleri takdirde denizlere de tam hakimiyet sağlayacak ve o dönem sömürgeleri olan Hindistan'la direkt bağlantı sağlanabilecekti. Ve tabii İngilizlerin bölgedeki Arap aşiretlerine hükmetmesi de Osmanlı'ya karşı net üstünlük anlamına geliyordu. Bu da bölgenin tamamıyla kontrol altına alınması demekti.
İngiliz ordusu yirmi iki Kasım bin dokuz yüz on dörtte Basra'yı işgal ederek Irak cephesini açtı. General Townsend komutasındaki İngiliz birlikleri yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz on beş günü Bağdat'a doğru ilerlemeye başladı. Bu ilerleyiş karşısında Irak Umum Kumandanı Nurettin Bey komutasındaki birlikler yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz on beş tarihinde Bağdat'a yaklaşık otuz kilometre mesafede bulunan Selman-ı Pak bölgesine taktiksel olarak çekildi.
İngilizler altı ay sonra yaşanacaklardan habersiz yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on beşte zafer edasıyla Kut şehrini ele geçirdiler. Ancak bu işgal dönemin İngiliz ordusu için bir felaketin başlangıcı olacaktı.
Osmanlı askerlerinin taktiksel olarak boşalttığı Kut'ül Amare'yi üs olarak kullanan İngiliz ordusunu zor günler bekliyordu. Karşı saldırıya geçen Osmanlı birlikleri beş Aralık günü Kut'ül Amare önlerine geldi. Aralık ayı boyunca Kut'ül Amare'de sıkıştırılan İngiliz birlikleri şiddetli çarpışmalar sonrasında yirmi yedi Aralık'ta kuşatılarak çember içine alındı. Bu sıkı kuşatmanın yarılması için İngiliz birliklerine zaman zaman yardım desteği gönderiliyordu. Ancak nehirden yapılan cephane ve yiyecek yardımı yeterli olmuyordu. İngiliz ordusu şehirde sıkışıp kalmış, İngiliz birlikleri Kut'ül Amare'de büyük kayıplar veriyordu.
Kut'ül Amare'de Türk ordusu tarafından kuşatılan İngiliz birlikleri için kaçınılmaz son yaklaşıyordu. Kuşatma biraz daha devam ederse perişan durumda olan İngiliz ordusu tümüyle yok olabilirdi. Bu aşamada İngiliz derin devletinin karanlık işlerinde kullandığı, sonradan Arabistanlı Lawrence olarak ünlenen ajan Thomas Edward Lawrence son çare olarak bölgeye gönderildi.
Nisan bin dokuz yüz on altıda Kut'ül Amare'de Osmanlı birlikleri tarafından kuşatma altına alınan General Townshend komutasındaki on üç bin kişilik İngiliz birliğini kurtarma operasyonu için Ajan Lawrence, İngiliz Savaş Bakanlığı'nca gizli görevle Irak'a gönderilmişti. Lawrence, Albay Beach ve Türkçeyi iyi konuşan bir başka İngiliz ajanı Aubrey Herbert'le birlikte Türk Generali Halil Paşa'ya kuşatılmış olan İngiliz garnizonunu serbest bırakması için önce bir milyon sterlin, kabul etmezse iki milyon sterlin rüşvet teklifiyle gönderilmişti. Halil Paşa bu İngiliz önerisini büyük bir öfkeyle reddetti.
İngiliz derin devletinin Kut'ül Amare kuşatmasını kaldırabilmek amacıyla Halil Paşa'ya rüşvet teklifi için özellikle Ajan Lawrence'ı seçmesinin önemli etkenlerinden biri Türklere duyduğu nefretti. İngiliz ajan Lawrence, beş Nisan bin dokuz yüz on üçte Oxford'dan Bayan Reader'a gönderdiği mektubunda Türklere karşı olan düşmanlığını şöyle ifade ediyordu. Aziz Türk milletini tenzih ederiz. Türkiye'ye gelince, Türkler aşağı ama korkarım ki onlarda hayat değil, yapışkanlık var. Onların kayboluşu bir zamanlar iyi yönetim yetenekleri olan Araplar için bir fırsat oluşturacak.
İngiliz Gizli Servisi ajanı Lawrence, Türk düşmanlığı da dahil olmak üzere İngiliz derin devleti mensuplarının klasik tüm özelliklerini taşıyordu. Lawrence'ın özgeçmişini kaleme alan David Garnett, onu kendini beğenmiş, eza çekme ve zulme uğrama kompleksine sahip bir kişilik olarak tarif ederken, bir başka yazar Richard Aldington'a göre Lawrence yapmacık ve övünmekten hoşlanan biri, kendi kendine önem vermiş bir egoist, hatta homoseksüeldi.
Kut'ül-Amare kuşatmasını sona erdirebilmek için rüşvet dahil her yolu deneyen İngilizlerin devletinin tüm çabaları sonuçsuz kalır. Ve altı ay süren kuşatmanın sonunda İngiliz ordusu yirmi dokuz Nisan günü Türk ordusuna teslim olur. Başta Tümen Komutanı General Townshend olmak üzere toplam on üç general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz asker Türk ordusu tarafından esir alınır. Bu yenilgi Avrupa'da şok etkisi oluşturmuştu. Gazeteler İngilizlerin Çanakkale'den sonraki en büyük hezimeti değerlendirmesi yapıyorlardı. Bu İngiliz tarihinde tek bir kuşatmada bu kadar çok sayıda askerin esir düştüğü tek savaştı. İngiliz tarihçisi James Morris, Kut'un kaybını Britanya askeri tarihindeki en aşağılık şartlı teslim olarak tanımlar. Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale'den sonra gelen Türklerin bu ikinci zaferi ülkenin dört bir yanında bedenlerini düşmana siper edip vatan topraklarını savunan askerlerimiz için büyük bir moral oldu. Ve öyle bir haberdi ki Osmanlı lirasının piyasadaki değeri bile artmıştı.
İngilizler Çanakkale'de olduğu gibi Kut kuşatmasında da kendi sömürge toprakları olan Hindistan'dan askerler getirmişlerdi. Bu askerlerin büyük bölümü Müslümandı ve din kardeşleri olan Müslüman Türklere karşı savaşmak istemiyorlardı. Nisan bin dokuz yüz on beşte Hint alaylarından birine ait üç Transborder Pahtan bölüğündeki askerler Türklere karşı savaşmak istemediklerini açıkça söylemişlerdi. Kut kuşatmasının hemen öncesinde on yedi on dokuz Temmuz bin dokuz yüz on beş tarihinde beş Müslüman Hintli er silahlarıyla kaçarak Türklere iltica etmişti. Bu Hintli askerler sorgulanınca İngiliz ordusunda görevli çok sayıda Hintli Müslüman askerinde Türklere iltica etmek istedikleri öğrenilmişti. Osman Bey Tepesi hücumunda yaşananlar da Hint askerlerinin İngilizler tarafından zorla Türklere karşı kullanıldığını göstermişti.
Hücum sırasında Türk tarafına geçmek isteyen Hint askerlerine İngiliz askerleri arkadan ateş etmişti. Kuşatma boyunca yüz kırk yedi Hintli Müslüman asker Türk bölgesine sığındı. Bir o kadar da başarısız sığınma girişimi yaşanmıştı. Türklerin tarafına geçemeyenler de savaşmamak için sağ ellerinin işaret parmaklarını yaralıyorlardı. Daha kuşatmanın başında beş yüz Müslüman Hint askerinin hasta olmadığı halde hasta olduğunu iddia ederek Müslüman Türklere karşı savaşmaktan geri durması General Townshend'ı çileden çıkarmıştı. Buna bir çözüm bulunmalıydı. Yoksa İngiltere büyük bir kayıp verecekti.
Büyük Britanya ordusunda görev yapan, İngiliz askerlere göre daha az maaş alan ve daha az yemek verilen Hint Müslüman askerlerini Türklere karşı savaşa ikna edebilmek için bir kez daha İngiliz ajanları devreye girdi. Kadın ajanlardan Gertrude Bell, ajan Aubrey Herbert ve başta Arabistanlı Lawrence olmak üzere İngilizlerin devletinin pek çok elemanı, on binlerce Hintli Müslümanı İngiliz ordusu tarafından Türklere karşı savaştırabilmek için bölgedeydi. İngilizler Çanakkale'de olduğu gibi zorlu savaş koşullarında kendi askerlerini riske atmayıp silah zoruyla ordularına kattıkları, olanlardan habersiz Müslüman Hintlileri kullandılar. Hintli askerleri psikolojik olarak ikna etmek için savaş alanlarının isimlerini bile değiştirdiler. İngiliz birlikleri Aziziye'de Selman-ı Pak'a ilerleme hazırlıkları yapıyordu. Burası Peygamberimizin yanında savaşlara katılan sahabe Selman-ı Farisi'nin türbesinin bulunduğu yerdi. Eğer Hintli Müslüman askerler bunu öğrenirlerse Türklere karşı savaşmayı bırakabilirlerdi. Bunu önlemek için General Townshend buranın ismini eski çağlarda kullanılan adıyla Ktesifon olarak değiştirdi. Her türlü hileye başvurarak Hindistan'dan zorla savaşmaya getirdiği Hintli Müslümanları Kut'ül Amare'de Müslüman Türk kardeşlerinin üzerine saldırtan İngilizlerin devleti yirmi üç bin Hintli Müslümanın zorlu savaş koşullarında ölümüne sebep oldu.
İngiliz derin devleti Osmanlı'yı içten çökertmek amacıyla Balkanlarda, Arap Yarımadası'nda, Hindistan'da Osmanlı tebaasını merkezi yönetime karşı kışkırtma politikaları izliyordu. Bu sayede Osmanlı'nın parçalanmasını İngiliz askerlerini riske atmadan hızlı ve pratik yollardan halledebilecekti. Geniş bir coğrafyaya yayılan Osmanlı topraklarında İngiliz derin devletinin elemanları radikal milliyetçilik propagandasını tebaalara yayarak bölgesel isyan ve ayrılıkları körüklediler.
Bu propagandada en büyük hedef halifenin Cihad-ı Ekber yani büyük savaş ilanını etkisiz kılmaktı. Eğer Hintliler ve Araplar Osmanlı bayrağı altında birleşip savaşacak olursa bu dönemin İngiltere'sinin sonu olurdu. Bunu önlemek için derin devlet elemanlarını Osmanlı coğrafyasına yayıp fitne tohumlarının çoktan yeşermesini sağlamıştı. Arabistanlı Lawrence adıyla tanınan Ajan Lawrence ve kadın ajan Gertrude Bell başta olmak üzere İngiliz derin devletinin Orta Doğu'da görevlendirdiği yüzlerce ajan Bağdat-Kahire arasında Arap bölgesinde faaliyet yapıyordu. İngilizlerin Osmanlı'ya karşı Arapları ayaklandırma girişimlerine Kürt ve Arap aşiretler karşı koydular. Kut'ül Amare'de kazanılan zaferde Osmanlı ile hareket eden Kürt aşiretlerin, bir kısım Arap aşiretlerin, hatta Şii Arap aşiretlerin rolü büyük oldu. Mekke Emiri Şerif Hüseyin emrindeki Araplar dışında Birinci Dünya Savaşı boyunca meskun yerlerde Türklere isyan eden Arap olmamıştı. Araplar ve Kürtler Çanakkale'de, Aydın'da Türk kardeşleriyle omuz omuza çarpışıp şehit oldular.
Yüzyıllarca Osmanlı'ya bağlı olarak halifenin himayesinde huzur ve güven içerisinde yaşayan Araplar, Kürtler, Hintliler, Balkan Müslümanları Birinci Dünya Savaşı'nda İslam topraklarını düşman işgalinden kardeşlik ruhuyla hareket ederek korumaya çalıştı. Bu uğurda Arap, Kürt, Şii, Sünni, Arnavut, Çerkez her ırktan, her etnik gruptan on binlerce Müslüman şehit oldu ama düşmana boyun eğmedi. Kut'ül Amare'de dönemin en güçlü ordularından biri olan İngiliz ordusuna karşı kazanılan zafer de bu kardeşlik ve birlik ruhunun feveran ettiği anlardan biriydi. Bu zaferin büyük kumandanı Halil Paşa'nın yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı tarihli emri, o gün canlarını Allah için, İslam için, vatan için, bayrak için feda eden Müslüman evlatlarının asil ruh halini şu muhteşem sözlerle anlatıyor.
Orduma, aslanlar, bugün Türklere şeref şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın müşemmes semasında şühedamızın ruhları Şadühan'dan pervaz ederken ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlemizi tebrik ediyorum. Bize iki yüz seneden beri tarihimizde okunmayan bir vakayı kaydettiren Cenab-ı Allah'a hamdü şükür eylerim. Allah'ın azametine bakınız ki bin beş yüz senelik İngiliz devletinin tarihine bu vakayı ilk defa yazdıran Türk süngüsü oldu. İki senedir devam eden Cihan Harbi böyle parlak bir vaka daha göstermemiştir.
Ordum gerek Kut karşısında ve gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında üç yüz elli subay ve on bin neferini şehit vermiştir. Fakat buna mukabil bugün Kut'ta on üç general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz er teslim alıyorum. Bu teslim aldığımız orduyu kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetleri de otuz bin zayiat vererek geri dönmüşlerdir. Şu iki farka bakınca cihanı hayretlere düşürecek kadar büyük bir fark görülür. Tarih bu vakayı yazmak için kelime bulmakta müşkülata uğrayacaktır. İşte Türk sebatının İngiliz inadını kırdığı birinci vakayı Çanakkale'de, ikinci vakayı burada görüyoruz. Yalnız süngü ve göğsümüzle kazandığımız bu zafer, yeni tekemmül eden vaziyeti harbiyemiz karşısında muvaffakiyeti atiyemizin parlak bir başlangıcıdır. Bugüne Kut Bayramı namını veriyorum. Ordumun her ferdi her sene bugünü tesis ederken, şehitlerimize Yasinler, Tebarekeler, Fatihalar okusunlar. Şühedamız hayati ulyatta, semavatta kızıl kanlarla pervaz ederken, gazilerimiz de atideki zaferlerimizle nigehban olsunlar. Mirliva Halil, altıncı Ordu Komutanı, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı Bağdat.
yirmi dokuz Nisan Kut Bayramı. Bu belki sadece dedelerimizin hatırladığı, hatta onlara da unutturulmaya çalışılan bir bayram. Oysa Kut'ül Amare'nin büyük kumandanı Halil Paşa zafer konuşmasında ne demişti? Bugüne Kut Bayramı namını veriyorum. Ordumun her ferdi her sene bugünü tesis ederken şehitlerimize Yasinler, Tebarekeler, Fatihalar okusunlar. Evet, paşamızın bu emri Türkiye'nin NATO'ya üye olduğu bin dokuz yüz elli iki yılına kadar Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yerine getiriliyor. yirmi dokuz Nisan Kut Bayramı olarak kutlanıyordu. Ancak Kut'ül Amare Zaferi'nin sürekli hatırlanması İngilizlerin devletinin hoşuna gitmemiş olacak ki Türkiye'nin NATO üyeliğinin hemen ardından İngilizlerin isteğiyle bu şanlı zaferimiz hem milli eğitim müfredatından çıkarıldı hem de her yıl ülke çapında yapılan kutlamalar durduruldu. Amaç yeni nesillerin bu zaferi bilmemesi, eskilerini de unutmasıydı. Ancak İngilizlerin devletinin bu oyunu da bitti ve artık Kut'ül Amare Zaferi her yıl yirmi dokuz Nisan'da büyük kutlamalarla, Kur'an kıraatleriyle, coşkuyla anılıyor. Tarihi belgeler bize İngilizlerin devletinin tarihin her döneminde entrika ve hilelere başvurarak halkları kandırıp kapsamlı savaşlar çıkarmaktan geri kalmadığını gösteriyor. O dönemde çeşitli milletlere mensup dokuz milyon ölü, otuz milyon kayıp, sakat ve yaralı insanı geride perişan bırakan İngilizlerin devletinin zihniyeti bugün de devam ediyor.
Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında çeşitli oyunlarla barıştan yana olan Amerika'yı oyuna getirerek dünyayı savaşa sürükleyen de, bugün Orta Doğu'yu kana bulayan da yine İngilizlerin devletinin entrikalarıdır. Kimyasal silah var diyerek Amerika'yı Bağdat'a işgale ikna eden İngilizlerin devletidir. O günden bugüne Orta Doğu'da akan kan bitmedi. Saldırının, patlamanın yaşanmadığı, bir masum çocuğun şehit olmadan güneşin battığı tek bir gün neredeyse olmadı. İngilizlerin devleti, üzerinde güneş batmayan imparatorluk ideali için Orta Doğu'yu dev bir karanlığa, felakete sürükledi. Sözde Arapları korumak, onları özgürleştirmek, barış ve demokrasiyle tanıştırmak adına milyonlarca masum Müslümanı başlarına bombalar yağdırarak şehit eden, on milyonlarcasını da dul, yetim, öksüz, mülteci, hasta, sakat ve yaralı hale getiren üst akıl İngilizlerin devletidir.